Biz kadınlar örgütlenme alanlarımızı her yerde görmekteyiz. Kadın kurumları, kadın dernekleri, kadın meclisleri kadınların yaşam hakkını savunduğu, koruduğu alanlardır. Mahalle meclisleri oluşturarak kadın meclisleri aslında kadınların yaşamış olduğu şiddete de çözüm bulacaktır. İşte bu yüzden bütün kadınlara çağrımızdır. Gelin hep birlikte örgütlenelim.
Kadın mücadelemize, feminist mücadelemize, birlikteliğimize ihtiyacımız var. Erkek şiddetine karşı, çocuk istismarını durdurmak için, kadın katliamını durdurmak için, L G B T artılara yönelik nefret suçlarını durdurmak için elimizdeki tek mekanizma bizim örgütlülüğümüzdür.
Şiddetin karanlığına karşı kadın dayanışmasının ışığını büyütelim. Bugün örgütlenen her kadın bir başka kadının yaşamını savunur. Biz kadınlar yaşadığımız bu çok yönlü şiddet karşısında yalnız değiliz.
Li hemberî qetlîamên jinê em bêdeng namînin, em ê hesab bipirsin, em ê têkoşîna xwe bilind bikin.
Kadın cinayetleri bireysel değil, politik bir sorundur. Ve bu sorunu çözmekle yükümlü olan tüm sorumluları derhal göreve çağırıyoruz.
Kadınları yaşam hakkımızı savunmaya, örgütlenmeye, İstanbul Sözleşmesi'ni savunmak için bir araya gelmeye çağırıyorum.
Jin Jiyan Azadi diyerek şiddet karşısında bir tek kadını bile yalnız bırakmayacağımızı bir kez daha söylüyorum.
İçerisinde biz birçok kadın arkadaşın bu hayattan koparıldığını duyuyoruz.
Birlikte bugün kadınlar katledilirken yanımızda olmayanlara neredesiniz diyorum.
Li hember binpêkirinên mafê jinan em ê li qad û kolana bin.
Kadınların ailenin kutsallığı adına susturmak değil, eşitlik temelinde özgürce yaşanacak bir toplumsal yaşam inşa etmektir.
Kadın direnişini büyütecek, yarım kalan düşlerini tamamlayacak.